Aşkabat'ta düzenlenen uluslararası bilimsel ve pratik konferansta uzmanlar yapay zekanın kentsel süreçleri yönetmedeki rolü hakkında görüş alışverişinde bulundular. Katılımcılar öncelikle acil durumları önlemede ve akıllı şehirlerin güvenliğini artırmada dijital teknolojilerin olanaklarını ve etkinliğini incelediler. Aralarında Kazakistan, Türkiye, Çin, Hindistan, Romanya, Rusya'nın da bulunduğu 20'yi aşkın ülkenin bilim insanları, kentsel altyapının geliştirilmesi, ulaşım sistemlerinin optimize edilmesi ve büyük şehirlerdeki çevresel durumun iyileştirilmesine yönelik çözümlerin uygulanmasına yönelik deneyimlerini çevrim içi olarak paylaştılar.
У нас есть возможность обменяться опытом, и, конечно, те
Deneyim alışverişinde bulunma fırsatımız var. Elbette sunulan teknolojiler yaşam kalitesinin artmasına yardımcı oluyor. Bunlara su arıtma teknolojileri, akıllı ulaşım teknolojileri, akıllı evler, kontrollü aydınlatma sistemlerinin yanı sıra insansız araçlar için sistemler dahildir. Bu nedenle öğrenilecek çok şey var ve hangi bilgilerin paylaşılabileceği de önemli.
есть какую информацию обменять.